Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın bize örnek olarak gönderdiği insandır. Peki onu nasıl örnek alacağız? Onun davranışlarını nereden öğreneceğiz? Hadis-i şerif okuyarak. Çünkü hadis-i şerifler bize Peygamber Efendimizin neyi, ne zaman, nasıl yaptığını gösterir. Neler yapmış, nelerden kaçınmış, nelere çok devam etmiş. Bunları bilmemiz lazım ve onları yapmamız lazım. Demek ki bunun yolu da hadis-i şerifleri çok okumak. Mübarek bir aya girdik. Elhamdülillah. Rabbim Recep-i Şerifinizi, Şaban-ı Şerifinizi mübarek eylesin. Ve hepimizi sıhhat ve afiyet içinde Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun. Amin. Ya Mu'in. Onun için benim güzel kardeşlerim, bereket ayına girdik. Bu bereket ayında ibadetlerimizi çoğaltacağız. Kuran okumaları çoğaltacağız. Zaten Ramazan ayı ne ayıdır? Kuran ayıdır. Ona şimdiden başlayalım. Üç ayların bu güzelliğinden istifade ederek Kuran okumalarımızı artıralım. Hadis-i şerif okumalarımızı artıralım. Evde diyelim ki hanıma, çocuklara, gelin yavrularım. Efendim, Rabbim bize bir ikramda bulundu. Bereketli aya hepimizi dahil etti elhamdülillah. Biz bunun kıymetini bilelim. Bunun kıymetini nasıl bileceğiz? Okuyarak, kendimizi geliştirerek bileceğiz. Okudukça, öğrendikçe daha iyi Müslüman oluruz elbette. Hangi ibadeti nasıl yapacağımızı öğreniriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ne kadar çok seveceğimizi öğreniriz. Ve öyle yapmaya çalışırız. İnsanlara, kardeşlerimize nasıl davranacağımızı öğreniriz. Etrafımızdaki insanlara, yakınlarımıza, aile fertlerimize nasıl davranacağımızı hadisi şeriflerden ve Kuran-ı Kerim'den öğreniriz. Onun için hem hadis kitapları okuyacağız, hem Kuran-ı Kerim mealleri okuyacağız. Ama açıklamalı meal okuyacağız. Yani her ayeti bazılarının dediği gibi okuyunca anlayamayız, olmaz. Her ayeti anlayamayız. Bu bizim seviyemizi aşar. Onun için açıklamalı mealler elimizde olacak. Tabii tefsir okusanız o daha güzel de kısa yoldan Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilmeniz için bunu tavsiye ediyorum. Meal okuyalım. Bu mübarek günlerde, aylarda açıklamalı mealler okuyalım.